Merhabalar, Doktor Hilal Çaylı. 1 kilo bile vermeyin. Tıbbi detoks yapmadan ve kan beyin bariyerinizi güçlendirmeden vücudumuzun en büyük endokrin organı olan kötü adam yağ dokusunu uykudan uyandırmayın. Toksinler ve ağır metallerden arsenik, alüminyum, kurşun, kadmiyum, civa ve nikel yağda çözünerek bedeni korumak adına sistemin uzağında tutulurlar. Ondandır ki detoksu yetersiz bazılarımız kilo vermekte zorlanmaktayız. Oluşan metal yük hem obezojenik etki gösterir hem hormon bozucudur. Ayrıca yerlerini alarak azalttıkları mineraller dolayısıyla iştah kontrolü oldukça güçleşir. Proteinden yoksun diyetler, soğuk ve sıcak lipoliz, liposuction, abdominoplasti ve obezite cerrahisi sonrası sadece cüzdanımızın ve vücudumuzun ağırlığını kaybetmeyiz, sağlığımızı da yitiririz. Yetersiz detoks varlığında, geçirgen bağırsak, geçirgen kan beyin bariyeri varlığında bu yıkımda serbest dolaşıma dahil olan pilavımızdaki bunyon, konservemizin kutusu, ağzımızdaki amalgam, dudağımızdaki ruj ile aldığımız kadmiyum 52, kurşun 60, civa 36 yıl çöktüğü yerde kalmak üzere retoks ile sisteme dağılır. P450 enziminden yoksun, antioksidan kapasitesi düşük ve %60 yağdan oluşan beynimiz ve kemik iliğimiz toksin ve ağır metaller için vazgeçilmezdir. Oluşan DNA hasarı, mitokondri disfonksiyonu ve protein yıkımı ile beraber Alzheimer, MS, migren, otizm gibi birçok kronik, alerjik ve otoimmün hastalıkla birlikte infertilite, kanser ve ölüm kaçınılmazdır. Unutmamalıdır ki ağır metal şelasyonu ve tıbbi detoks önemli protokollerdir. Kolları sıvamadan önce mutlaka alanında uzman hekiminizden yardım istemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.